Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Reuters, Esed rejiminin çökmesinin ardından Hizbullah'ın Suriye'den tamamen çekildiğini duyurdu. İsrail basını da Tel Aviv yönetiminin stratejik silahların depolandığı Şam'daki silah depolarını vurduğunu duyurdu. Tüm gelişmelerin ardından Lübnan Hizbullah'ı Şam ve Humus çevresinde konuşlu üyelerini Lübnan ve Suriye kıyılarına doğru geri çektiği bildirildi. Reuters'ın aktardığına göre Hizbullah'a yakın bir kaynak, örgütün son birkaç saat içinde üyelerini Humus bölgesinden çekilme talimatı verdiğini, bazılarının Lazkiye'ye, bazılarının da Lübnan'daki Hermel bölgesine gittiğini söyledi. Kaynağın aktardığına göre Hizbullah üyeleri Şam çevresindeki mevzilerini de boşalttı. Suriye medyasında yer alan haberlere göre Şam'ın Mezze mahallesindeki askeri havalimanının yanı sıra İsrail sınırındaki Dera'da bazı noktalar ve Süveyde vilayetinde yine sınıra yakın olan Kalkala hava üssünde silah ve cephane depoları hedef alındı. Haberi İsrail medyası da duyururken İsrail ordusundan henüz açıklama yapılmadı.